Merhaba. Psikologlarla beraber yaptığımız çalışmada bize ayrı ayrı destek veren, epilepsililere empati yaparak anlayan psikologlarımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ben psikolog Cahit Keskin Kılıç. Yaklaşık olarak bin dokuz yüz doksan beş yılından beri epilepsi hastaları ve doğal olarak da hasta yakınlarıyla ilgilenmekteyim. Uzmanlık alanım nöropsikoloji. Nöropsikoloji zihinsel yeteneklerle uğraşan, nörolojik hastalıklar sonra zihinsel etkilenme ya da psikolojik etkilenmelerle ilgilenen bir alan. E, epilepsi evet zor bir hastalık hakikaten, kolay değil ama hepimizin bir gün bu hastalığa yakalanma e, veya yakınlarımızdan birinin epilepsi hastası olma ihtimali var. E, geçirilen herhangi bir nörolojik hastalık sonrası ya da trafik kazası, düşme gibi bir takım olaylardan sonra yaşanabilecek herhangi bir kafa travması sonrasında da kendimiz epileptik bir hasta olabiliriz. Bu nedenle içimizdeki bir hastalık hakikaten. Epilepsi hastalarını dışlamamamız gerekiyor. Bizlerden biri olduğunu unutmamamız gerekiyor.
Ben psikolog Tuğba Çetinöz. Epilepsili olmanın akademik hayata dahil olmakla, evlenmekle, trafiğe çıkmakla hiçbir ilgisi yok. Epilepsinin farkında ol, insanlara saygılı ol.
Merhaba, ben Doktor Yunus Hacı Ustalar. Ruh sağlığı ve hastalıklar uzmanıyım. Epilepsi hastalarının ve yakınlarının yaşadıkları zorlukları biliyoruz. Ancak bu zorlukları aşmak için umudumuzu hiçbir zaman kaybetmemeliyiz. Epilepsi hastalarının her zaman yanındayız.